Bir başladık. Hepinize selam buracanlar. Bugün ilk sesli videomu çekiyorum. yüz abone olamadık, doksan abone olduk. O yüzden doksan abone özel sesli video çekmek istedim. on dakikada e, elli bin dolar kasacağız Jailbreak'te. Şu an V I P serverdayız. E, V I P server'ı bize sağladığı için Gökhan abiye teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce banka tırının oraya gideceğiz. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Banka tırının yanına geldik. Dur.
Selam var kanka.
Selam YouTube diyecektin galiba. Yanlış söyledim. Gökhan abi mi sürsün lan? Gökhan abi bunda hack yapabiliyor musun? Hile yani. Hile açabiliyorsan sen silsene. Daha hızlı gideriz. Gökhan abi. Uçururum da polis olmam lazım. Ha dur, tamam tamam boş verin, tamam boş verin. Ben videoyu durdururum yine. Dur. Birinizin, biriniz polis de hanginiz polisti? Gökhan abi polis oldu, dur tamam.
Abi sensin polis.
Durun, videoyu durduruyorum tekrar. Gökhan abi polis oldu. Evet brocanlar, tırımızı aldık gidiyoruz şu anda. Bu arada bayağı dondu ha P C'm. P C'm kasıyor. Atabilir oyun. Şu an P C'm çok kastı ya.
Neden?
Gökhan abi ne yapıyorsun?
Furkan olmasın o. Gidiyoruz.
İşte geliyor özel harekat. Dur. Onu da açabilirim de şu an telif yeriz.
Hı.
Telif yememek için açmıyorum sırf. Ya da elli, elli bin kasmayalım ya.
Ne olmuş?
on bin kasalım çünkü çok uzun sürecek öteki türlü. Gel.
Oha.
<laughs> Gel beni al. Tamam, seni alacağız Furkan. Seni alacağız, unutturma, dur. Atlayayım şuradan. Şu an P C'm kasıyor. Kusura bakmayın.
Ya oğlum böyle oyun olmaz olsun.
P C'm kasıyor. Ben dur ya. Oğlum videoyu da durduramıyorum şu an. P C dondu. Hayda. Durun bekleyin beni, durun. Atarsa oyun bekleyin beni. Oha. P C'm kafayı yedi. Ya böyle tersliğin ama ya.
Benimki de çok buga giriyor.
P C'm kafayı yedi şu an benim. Öylece dondum. Şu an öylece duruyor olmam lazım.
<laughs> Benimki de aynı şey oldu.
Niye öyle olduk şu an?
Oğlum Görkem abi, Furkan abi falan bize de mi hile yapıyor?
Ben öylece durdum şu an. Hiçbir şey yapamıyorum.
Video boşuna gitti.
Dur Gökhan abi orada beklesene.
Ben donduğunda duraklattım.
Dur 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 dur. Tamam ben ben şu an çalmaya başlıyorum.
Ben koşuyorum şu an araca doğru.
Oo.
Hayır abi beni bekle.
otuz saniye kalmış. Niye söylemiyorsunuz?
Ya abi beni bekle.
Dur bakayım.
Abi ben size geldim.
Şu anda kasmaya başladı ama başarabilir miyiz bilmiyorum ya. Gökhan abi sen biraz tırı sürsene. Alttan para dökülsün.
Başaramadım.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadım?
Söylemeyeceğim Furkan. Devamını söylemeyeceğim Furkan.
Abi ben geldim peşinizden ama hala gidiyor Gökhan abi.
Benim benim adam gelmeye bak.
Tofaşçıya kamyonet verilirse olacağı bu.
Ben aha oyuna geldim mi dedim ve geldim. Beni al alacak mısınız?
Ha tamam. Şu an beş bin kastık az önce. Sadece beş bin daha kasmamız lazım.
Beni alacak mısınız?
Seni almayacağız.
Ben yukarıdayım. Geldim ben de.
Seni almayacağız.
Neden?
Seni nasıl alalım oğlum? Şu an videodayız ya. Gökhan, Gökhan abinin sesi çıkmıyor bu arada. Chatten yazıyor.
Oğlum ben parayı bile alamıyorum lan.
Bu arada Gökhan abinin de videosu, e, YouTube kanalının linkini koyacağım. Emir'in de YouTube kanalının linkini koyacağım. Abone olmak isteyenler olabilir. Gel Gökhan abi. Şu, şununla mı gidelim? Gel gel gel.
Abone olmayanları da herkesin ben.
Gökhan abi de bu kesin açık değildir ya. Adama veriyorum gazı. Şimdi bunu da alacak.
Abone olmayan herkesin ben. Neyse devamı yok.
Gel gel gel. Bunu da alacak şimdi adam. Veriyorum gazı. Bu arada isteyen herkese, bizim V I P serverımıza gelen herkese ve D C grubumuza gelen herkese para yardım yapıyoruz. Emir çok ışırtı geliyor mikrofondan.
Yapıyoruz. Ben yapmıyorum.
Diyecektim. Diyecektim düzeldi. Ya Gökhan abiyle benden bahsediyorum ya. Her şeyi üstünüze alınmasanız oğlum.
He.
Ben yapmıyorum. <laughs> Oğlum senin param yok ki yapasın zaten. Sana da biz yardım edeceğiz işte.
Oğlum ben niye bir saattir uça uça geliyorum?
Oo.
Zıplaya zıplaya gelmiyorum ki.
Neredesiniz abi?
Biz şu an Hoptek hoptek oynaya oynaya nereye geliyoruz bilmiyorum.
Bu kulaklam biraz.
Dur ben videoyu da durduracağım ya.
Lan öleceğim abi.
Evet brocanlar, ilk sesli videom bu kadardı. Aslına bakarsanız deneme amaçlıydı. Bir, bir, bir açıdan deneme amaçlıydı. Gökhan abi halay çekmeye başladı. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun? Neyse devam edelim. Bugünlük bu kadardı. Ee, on beş dakika içinde on dolar kastık. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.